telefon görüşmelerinde, yüz yüze görüşmelerimizde hepsini net bir şekilde şunu söylüyorum, net bir şekilde. Emlakçılık mesleğinin en güzel tarafı bir, kendi işiniz, iki, işi kitabına uygun yaptığınız müddetçe sürdürülebilir, cazip ve keyifli para kazanmama imkanınız sıfır. Herkese merhabalar. İsmim Özkan Özel. üç yıldır İstanbul Beşiktaş ilçesine bağlı Gayrettepe bölgesinde profesyonel olarak emlakçılık yapmaktayım. Haftada doksan saat nitelikli mesaimi sadece Gayrettepe bölgemize odaklamaktayım. YouTube kanalımın bu bölümünde sizlere emlakçılık mesleğinde bölge uzmanlığının stratejik önemi nedir? Bu konu hakkında bir genel e, fikir paylaşımı yapmak istedim. Öncelikle e, şunu farkında olmak gerekiyor. İnsan zihni neyi düşünürse onu hisseder. Neyi hissederse ona göre tüm davranışları şekillenir. Dolayısıyla e, insan zihninin e, neler düşündüğü, bu bilinçaltı olabilir, bilinçüstü olabilir. Bunların sürekli farkında olmak ve e, bunları sürekli pozitif e, bir yöne e, yönlendirmek oldukça önemli bir e, konu başlığı. Emlakçılık mesleğinde de e, neyi, niçin yaptığımızın her zaman için e, farkında olmamız gerekiyor. Emlakçılık mesleği de e, günün sonunda bir meslek ve e, mesleki uğraşlarımızda bu hangi sektör olursa olsun e, nihai e, temel amacımız her zaman için e, para kazanmaktır. Emlakçılık mesleğinde bu gözle bakmak gerekiyor. Yani ana amaç para kazanmak. Mesleğimizde para kazanabilmenin yolu da e, gayrimenkulün satış ya da e, kiralama işlem, e, kiralama ya da satışını işleme döndürmekten e, geçiyor. Bunun da gerçekleşebilmesi için e, bu gayrimenkul sahipleriyle e, iletişimde olmak bu işin e, en önemli e, noktalarından biri. Şimdi resmin öbür tarafına baktığımızda, yani gayrimenkul sahipleri tarafından baktığımızda bir gayrimenkul sahibi neden e, yaşamındaki en kıymetli maddi varlıklarının başında olan gayrimenkulünün satış ya da kiralama yetkisini bir emlakçıya versin? Bunun için e, emlakçının bu mülk sahibine bir değer sunması gerekiyor ki e, mülk sahibinin kendisini yaratamayacağı mülk sahibi böyle bir e, yaklaşımda e, bulunabilsin. İşte burada da e, devreye e, emlakçının değer üretmesi, bir fark yaratması, bir konuda uzman olması e, gerekiyor. Aslında e, emlakçılık mesleğinde de ana konu e, tamamen bu. Bölge uzmanlığı, saha uzmanlığı yok, işte ticari gayrimenkul yok, konut emlakçılığı, işte yok aramalar, şunlar yapılmalı, bunlar yapılmalı. Bütün bu çalışmalar içinde Nihai amaç her zaman için mülk sahibine bir değer üretebilmek ki tercih e, sebebi olmak. Bu konuyu, e, bu, bu temel düşünce yaklaşımını her zaman için zihnimizin bir tarafında tutmak ve bütün çalışmalarımızda e, bunu uygulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü neyi, niçin yaptığımızın farkında olmazsak bir, faaliyetlerimiz içinde ana resmi kaybederiz. İkincisi, yapacağımız çalışmalar hiçbir zaman için bize ait olmaz, özümseyemeyiz. Hep bir şekilde yansıtıcı oluruz ve yansıtıcı olduğumuz ortamda da bir değer üretme şansımız bulunmamaktadır. Emlakçılık mesleği aslında şu dört temel başlık temelinde ilerliyor. Bunlardan birincisi, gayrimenkulünü gerçekten satmak ya da kiralamak isteyen mülk sahibinin varlığı. İkincisi, emsalleri içinde o gayrimenkulle ilgili doğru fiyatlamanın yapılması. Üçüncüsü, yetkisi alınan gayrimenkulle ilgili en etkin, en kapsamlı satış pazarlama çalışmalarını yaparak en istekli alıcı ya da kiracı adayını en hızlı şekilde bulabilmek ve işin dördüncü, dördüncü aşaması da bu alıcı ya da kiracı adayı çıktığında pazarlık sürecini doğru yürüterek mülk sahibinin beklentilerini karşılayabilmektir. Yani e, emlakçılık mesleğine yeni başlayan bir emlakçı adayı da olabilir e, veya bu meslekte belli bir aşamalar, belli bir süreçler e, yaşamış ve belli kazanımlar elde etmiş emlakçıların da e, her zaman için e, bu ana resme hakim olmaları gerektiğini düşünüyorum. Neyi, ne kadar, nasıl yapmalarını algılayabilmeleri, netleştirebilmesi adına. İşte burada devreye bölge uzmanlığı giriyor. Bölge uzmanlığı ne demektir? Bir emlakçının e, tüm mesaisini zihinsel, bedensel olarak hakim olabileceği, hakimiyeti altında e, tutabileceği bir alanda bütün emlakçılık mesa- mesaisini geçirmesidir. Bu sadece bedensel anlamda orada e, bedeninin var olması, insanlarla iletişimde olması vesaire değil. Bunların hepsi sistematik, e, kapsamlı ve çok çok önemli konu başlıkları. Ama bununla beraber orada, e, bu bedensel saha çalışmalarını yaparken bu işin zihinsel tarafındaki e, gerek psikolojik olarak sağlıklı, etkin ve verimli e, psikolojik süreci e, hakim olabilmek, e, o devamlılığı, e, odaklanmayı, motivasyonu sürekli en yüksek seviyede tutabilmek adına bununla beraber teorik anlamda da e, Öğrenilmesi gereken birçok teorik bilgiyi de sistematik ve düzenli olarak öğrenmesi gerekiyor. Yani bölge uzmanlığı, saha çalışması bunların hepsini kapsıyor. Şöyle kısaca düşünebiliriz ki birazdan bunun detaylarına gireceğim. Bölge uzmanlığını nasıl yapacağımıza dair. Biz bir bölgede bütün mesaimizi harcadığımız zaman, sürekli olarak insanlarla iletişimde olduğumuz zaman, gayrimenkul fiyatlarını takip ettiğimiz zaman, bu satış pazarlama çalışmalarını nasıl daha kapsamlı, daha etkin hale getirebileceğimize odaklandığımız zaman, pazarlık sürecini doğru yönetebilme konusunda hem psikolojik hem teknik anlamda işleyişe hakim olup gereğini yapabildiğimizde mülk sahibine biz burada bir değer sunmuş olmayacak mıyız? İşte bu değeri sunabildiğimiz için de mülk sahipleri tarafından biz günün sonunda her zaman için tercih ediliyor olacağız ve bu da demek oluyor ki para kazanabiliyor olacağız. Ben hep olaya şöyle bakmışımdır. İşte iş yaşamı, sosyal yaşam, özel yaşam. Bunların içinde e, ortak kelime yaşam. E, diğerleri hep bu ana çatının altında e, yerleşmiş e, kavramlar. Dolayısıyla yaşam içindeki e, yerimizi, konumumuzu doğru biçimlendirmek, e, konumlandırmak ve e, yaşam içinde etkin, özgün e, bir varlık olabilmek, e, her ne iş yaparsak yapalım bence çok çok önemli. Emlakçılık mesleğinde de bu benzer. Ben hep şunu benzetirim. Örnek veriyorum, emlakçılık mesleğinde teknik anlamda işte saha çalışması, bölge uzmanlığı, pazarlama çalışmaları, dijital pazarlamalar, iletişimler vesaire. Ben bunların hepsini aslında bir başlı başlarına bir sıfır olarak nitelendiririm. Bu bahset, demin bahsettiğim ana hatlarıyla temel başlıkların hepsi kıymetli ama günün sonunda yan yana gelen sıfırlardır. Ve istediğiniz kadar sıfırı yan yana koyun, tek başına bunun hiçbir anlamı yoktur, değeri de yoktur, bir etkinliği de yoktur. Ancak bunların başına bir tane bir koyabilirsek, işte o yan yana dizilmiş olan sıfırlar çok büyük bir e, anlam kazanır. Ben o birinde e, kişinin e, özgün olması, kişisel bütünlüğünü sağlayabiliyor olması, zihninden geçenlerin e, sürekli olarak farkında olup onu sürekli pozitif e, bir e, şekle dönüştürebilmesi ve günün sonunda bu emlakçılık mesleğindeki tüm çalışmalarında etkin, verimli, e, belli bir seviyenin üzerinde odaklanması, konsantrasyonu ve e, değer üretme potansiyeli bulunan bir varlık haline gelebilmesi. Günün sonunda ben bu bunu, bu özgün olabilmeyi, kişisel bütünlüğü bütün bu çalışmalar içinde en tepeye koyuyorum. Çünkü bu olmazsa diğerleri günün sonunda er ya da geç çökecektir ya da oldukça verimsiz işleyecektir. Şunu da unutmamak gerekiyor. Emlakçılık mesleğinde de tüm mesleklerde olduğu gibi temel sorun, ana sorun aslında şudur. Aynı işi yapan birçok alternatif emlakçı vardır? Ve bu kadar alternatif emlakçı arasından neden biz tercih edilmeliyiz? Nasıl biz para kazanabiliriz? Aslında e, odaklanılması gereken temel sorun, e, sorulardan, aklımıza tutmamız gereken temel sorulardan birisi de bu. İşte bunların hepsi de aslında e, konuyu bölge uzmanlığına e, getiriyor. Bölge uzmanlığında bir kere kişinin bölge, bölgesini, bu uzman olmayı hedeflediği, çalışmayı hedeflediği, değer üretmeyi hedeflediği bölgeyi seçerken e, bu yer e, yaşadığı evine e, mümkünse çok yakın olmalı ya da ulaşım olarak da e, kişiyi zorlamamalı. Çünkü dediğim gibi burada çok e, yoğun bir mesai harcanacak. Bununla beraber o kişinin kendi yapısı, hem kişisel yapısı hem ticari beklentilerini göz önünde bulundurarak o bölgenin analizini yapmak, gerek işte oradaki mülk sahiplerinin, esnaflarının, resmi kurumların, bina görevlileri, bina yöneticileri, bu kişilerin yaklaşımları, kişilik özellikleri genel hatlarıyla bu emlakçının kendisine uygun olacak mı? Bölgedeki gayrimenkullerin içeriği işte yaşlı binalar mı, yeni binalar mı, daha çok ticari ticari e, gayrimenkuller mi var, daha çok e, konut mu var? Ticari gayrimenkul varsa bunların içeriği nedir? Ofis midir, dükkan mıdır, plaza mıdır veya konutsa lüks konut mudur, rezidans mıdır, normal bir daire midir, villa mıdır, köşk müdür? Bunların hepsi başlı başına dikkat edilmesi gereken konu başlıkları. Burada kişi hem kendi beklentilerini, kendini daha yakın hissedeceği, çünkü günün sonunda burada çok yoğun bir mesa- mesai harcanacak. E, zaman içinde istenilmediği şekilde gelişmeler olabilecek, e, farklı farklı insan yaklaşımları olacak. Bütün bunların içinde dengeyi koruyup çalışmalarını etkin, verimli bir şekilde sürdürebilmesi için o bölgenin kişinin yapısına e, her anlamda uyması gerekiyor. E, Dolayısıyla bölge uzmanlığını seçerken bunlara e, dikkat etmek gerekiyor. Genel olarak emlakçılık mesleğinde yanlış hatırlamıyorsam iki cadde, yedi sokak aşmamak gerekir denir. Burada kişinin yapısı da önemli, motivasyonu, bilgi seviyesi, kendi kişisel özellikleri, bölgenin coğrafi yapısı, demografik yapısı, gayrimenkullerin yerleşim planı vesaire, bunların hepsi birer faktör ama genel olarak yaklaşık işte iki cadde, yedi sokak, bu sayılar değişebilir. Ee, söylenir ki bunun dışına çıkmaması gerekir ve kişi bütün mesaisini e, burada harcaması gerekir. Şunu düşünebiliyor musunuz? Örnek veriyorum, aynı üç sokakta üç ay boyunca, dört ay boyunca her gün sürekli olarak dolaşıyorsunuz. Esnafına selam veriyorsunuz, malikleriyle tanışmaya çalışıyorsunuz. İşte bina görevlileri olur, muhtarı olabilir, banka yetkilileri olabilir, cami imamı olabilir gibi, okul aile birliği vesaire vesaire vesaire. Bölgedeki ilanları sürekli takip ettiğinizi düşünün. Fiyatları, kimler ne kadar işlem yapmış, kimler çalışıyor vesaire vesaire. Bunları sürekli olarak yaptığınızı düşündüğünüzde bir yerden sonra Artık oranın e, hakim olmaz mısınız bilgi anlamında ilk başta? Ve siz bu bilgiye sahip olduğunuzda e, bu gayrimenkul sahipleri açısından çok kıymetli bir değer değil midir onlara sunulabilecek olan? E, bunları e, hep e, gözlemlemek ve zihinde tutmak gerekiyor. Ama benim de gelmiş olduğum, e, tecrübeye baktım, dolaşmış olduğum teori her zaman için önemli ama bilindiği üzere bu işin pratik tarafı da e, çok önemli. İstediğiniz kadar teoride bir şeyleri okuyun, dinleyin ki çok fazla kıymetli teorik bilgiler var ve bunları faydalanmak gerekiyor, okumak gerekiyor sürekli ve algılamak gerekiyor, özümsemek gerekiyor. Bunu pratiğe dökmediğimiz müddetçe e, hiçbir şey ol, e, olmayacağını ben e, garantisini verebilirim. Ama günün sonunda e, kişi her zaman için sahaya inmeli, çalışmalı ve hep şunu düşünmeli. Ben ne yapıyorum? Yaptığım bu çalışma neye hizmet ediyor? O, o hedef daha büyük hedefin neresinde? O büt-, zihinsel bütünlüğü, e, büyük resim, orta resim, alçak resim, o bütünlüğü yakalayabilmek oldukça önemli. O iş dünyasında bir tane iş yapmalısınız ama maksimumunuzu yapmalısınız. Çünkü bir şeyde değer üretebilmenin tek yolu bütün zihninizi, enerjinizi ona odaklamaktan geçiyor. Ve diğer bir konuda siz enerjinizi, motivasyonunuzu tam odaklamadığınızda bunu tam olarak yerine getiren alternatifleriniz sizin önünüze geçecektir ve siz tercih edilmiyor olacaksınız. Bölge uzmanlığında neler yapılmalı? Bir kere devamlılık çok çok önemli. Emlakçılık mesleğine inanmak, bölgeye inanmak, her anlamda bunlar çok önemli. Emlakçılık mesleğinin en zor kısmı en başıdır. Çünkü evet çok olmasa da belli bir sabit gideriniz vardır. Ulaşımda işte ofis bedelleri vesaire. Ama burada açık ara en önemli konu neyi nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Birçok veri akıyor, ilanlar var. İşte arayayım sahibinden nokta com, her tarafı arayayım, mal sahipleriyle görüşeyim gazına geliyorsunuz ama yaşadığınızda aslında olayın hiç, olayın hiç de öyle olmadığını e, görüyorsunuz. Bu kadar belirsizlik içerisinde gelirin de olmadığı bir ortamda e, işte ayakta kalabilmek, inanmak, inat etmek, devamlılığı sağlamak e, bu işin e, açık ara en önemli ve en zor aşaması. Bu aşama geçildikten sonra yavaş yavaş bir gelirler elde edilmeye başlandıktan sonra zaten e, işin ne kadar kıymetli ve özel olduğu kendi kendine e, emlakçıya yaşatıyor. Benim emlakçılık mesleğinde sevdiğim en önemli e, konu başlıklarından, nedenlerimden birisi de şu: emlakçılık mesleği asla ve asla nankör bir meslek değil.
E, ne yaparsanız ya da yapmazsanız bunun karşılığını er ya da geç bir şekilde e, alıyorsunuz. E, ve ben hep, e, ben de şu an İstanbul Beşiktaş ilçesinde böyle bölge uzmanlığı mantığında çalışacak deneyimsiz, genç ama e, etkin, e, potansiyelli ekip arkadaşları arıyorum ve telefon görüşmelerinde, yüz yüze görüşmelerimizde hepsini net bir şekilde şunu söylüyorum, net bir şekilde. Emlakçılık mesleğinin en güzel tarafı bir, kendi işiniz, iki, işi kitabına uygun yaptığınız müddetçe sürdürülebilir, cazip ve keyifli para kazanmama imkanınız sıfır. Bölge uzmanlığında demin de söylemeye çalıştığım üzere ana konu bütün mesainizi o uzman olmayı hedeflediğiniz alanda geçirmelisiniz. Sürekli orada olmalısınız. Örnek veriyorum, sabah en geç yedi, yedi buçukta, bence yedi buçuk belki de bile geç, hatta başlangıç için özellikle konuşuyorum, bölgenizde olmanız gerekiyor. Oradaki esnaflarla selamlaşmak, sohbet etmek, burada yalnız şunu çok dikkat etmek gerekiyor. Hep söylüyorum ya, neyi niçin yaptığınızın farkında olmak. Orada e, niyetiniz düzgünse, motivasyonunuz düzgünse, saygınız varsa karşı tarafa bunu hissettirdiğinizde zaten süreç kendi kendine başlıyor, gelişiyor ve evriliyor. Ama orada bir yapmacıklık, sadece tek taraflılık varsa zaten e, orada süreç eninde sonunda kesilecektir. O yüzden e, doğru niyet, doğru yaklaşım her zaman önemli. Bina görevlileri, bina yöneticileriyle iletişime geçmek, resmi kurumlarla tanışmak, onlara merhaba demek. E, hiçbir şeyde aceleci olmamak gerekiyor. Ben şu şey cümlesini çok severim. E, bir kayaya e, defalarca vurursunuz. beş kere, on kere, elli kere, doksan dokuz kere hiçbir şey olmaz o kayaya. Yüzüncü vurduğunuzda kaya paramparça olur. Ama aslında o kayayı paramparça eden o yüzüncü vuruş değil, ondan önceki doksan dokuz vuruştur. Bölge uzmanlığı da böyle bir şey. Sabırlı olmak gerekiyor. Devamlı olma, devamlılık çok önemli. Enerjik olmak, etkin olmak çok önemli. Bu demin bahsetmeye çalıştığım e, çalışmaları sürekli yapmak gerekiyor. E, pes etmemek gerekiyor. E, aklınıza hiçbir şey gelmiyorsa, yapacak hiçbir şey yoksa bölgede dolaşabilirsiniz. El ilanları bastırıp dağıtabilirsiniz. İlanları aramak, ki ben hep şunu söylerim emlakçılara, bence ilk bir hafta, iki hafta, bir ay bu kişiye de bağlı, zihnini serbest bırakmalı. İlla yok bölge uzmanlığı. İstemiyorsa neyi yaşamak istiyorsa onu yapmalı ama deneyimleyip sürekli gözlemlemeli. Ben ne yaşıyorum, ne elde ediyorum, bu nasıl olması lazım? Buna sürekli dikkat etmesi gerekiyor. Sonrasında zaten teorik, yoğun teorik bilgi, pratik bilgi zaten her şey dengeye gelecektir. Bu ilanlar ilk başta sahibinden nokta com ilanları, hepsi emlak vesaire ilan portalları, buradan mülk sahipleriyle iletişime geçmek. Bununla beraber başlangıç için bence pratikten daha çok emlakçının bölge uzmanlığında özellikle Teorik bilgiye ihtiyacı var. O yüzden e, gerek ofislerden, gerekse internet ortamında veya kitaplardan öğrenecek bir birçok fazla farklı alanlarda teorik bilgiler var. Bunlara da önemli bir zamanını ayırması gerekiyor. Günde bence mesaisinin yaklaşık yüzde altmış, yüzde yetmişini başlangıç için konuşuyorum. Bunu ayırması gerekiyor ama bunu e, pratiğe de e, dökmesi gerekiyor. Bu işin e, olmazsa olmazlarından biri. Yani bölgeyi kişinin e, içinde e, yaşaması gerekiyor. Sosyal medyada bütçeniz varsa ilanlar e, verebilirsiniz, kendinizi tanıtıcı, tanıtıcı. Mülk sahipleriyle iletişime geçip o iletişimler nasıl sağlanıyor bunu yakalayarak, mülkleri görerek e, yetki almaya çalışmak e, bu işin e, önemli konu başlıklarından biri. Onları da başarabilmek için siz sürekli bölgenize mesainizi harcadığınız zaman, fiyatlara hakim olduğunuz zaman, günün sonunda işin ana belirleyicisi fiyat. Bütün mesaimiz aslında emlakçılık mesleğinin ana konusundan bir tanesi o fiyata hakim olabilmek. İşte bölgede sürekli işte şu daire ne kadara satıldı, şu ofis ne kadara kiralandı. Bu rakamların içinde sürekli olduğunuz zaman sizin işiniz bu. Bütün mesainizi harcıyorsunuz. Bir mülk sahibi zamanının ne kadarını e, gayrimenkulün e, işte bölgedeki fiyatları bilebilir. Sağdan soldan duyar, iki tane ilanlara bakar bulur ama siz bölgeye hakim olduğunuz zaman bakın siz buraya bu kadar istiyorsunuz ama sizin emsaliniz şuradaki şu fiyattan satıldı, şu fiyattan kiralandı diyebildiğiniz zaman günün sonunda bilginin açamayacağı bir kapı yok. Mülk sahibi bir yerden sonra bu işi size verecektir. İşte bunu da elde edebilmek için bunlar da bir anda olacak şeyler değil. Bunlar da süreklilik ve belli bir zaman, vizyon, yaklaşım ve bilgi e, gerekiyor. Bütün bu e, konuşmalarımı toparlayacak olursam, emlakçılık mesleğinde ana amaç e, para kazanabilmektir. Para sürdürülebilir, cazip ve keyifli kara, para kazanabilmenin e, olmazsa olmazı da değer üretebilmektir. E, mülk sahibine cazip olacak bir fark e, yaratabilmektir. Şunu da unutmamak gerekiyor. E, her işte olduğu gibi emlakçılık mesleğinde de bu işi yapan birçok alternatif var. Bu alternatifler içinde sizin e, tercih edilmeniz için bir e, değer üretmeniz gerekiyor. Gayrimenkul e, satış kiralama işinde dört tane ana başlık var. Bu an, dört ana başlığı e, nelere, ne, nasıl, ne kadar odaklanmamızı belirlemek için her zaman için aklımızda tutmamız e, gerekiyor. Birincisi gerçekten gayrimenkulünü satmak ya da kiralamak isteyen mülk sahibine ulaşmak. Çünkü günün sonunda satmak ya da kiralamak istemiyorsa mülk sahibi yapılacak onca çalışma e, bir sonuca ulaşmayacaktır. İkincisi doğru fiyatlama. E, Hiç, neredeyse hiçbir e, alıcı ya da kiracı yanlış fiyatla bir işlem yapmaz. Birçok kanaldan araştırır. O yüzden emsalleri içinden bir gayrimenkulün doğru fiyatını belirleyebilmek gerekiyor ki satış ya da kiralama işlemi gerçekleşebilsin. En istekli alıcıya, kiracıya en hızlı şekilde ulaşabilmenin yolu da bütün pazarlama çalışmalarını etkin ve verimli bir şekilde yönetebilmektir. Bunların hepsi de yine yoğun bilimsel çalışmalar, etkin çalışmalar gerektiriyor. Ve dördüncü konuda alıcı, satıcı veya kiracı adayı çıktığında da o pazarlık sürecini doğru yöneterek mülk sahibine değer üretmek gerekiyor. İşte bu üç başlıkta, ilk baştaki üç başlıkta değer üretebilmenin, yani tercih edilmenin tek yolu bölge uzmanlığıdır. Yani bölge uzmanlığı neden önemli? Neyi, niçin yapıyorum? Bunun hep farkında olmamız gerekiyor. Sadece ha, bölge uzmanı olacakmışız, bunu yapacakmışız, işte şu kadar saat bölgede dolaşacakmışız, şu kadar kişiyi arayacakmışız, şöyle konuşacakmışız. Bunlar tabii ki kıymetli şeyler ama bunu kendi içinizde özümseyemediğiniz müddetçe sıfır elde var, e, sıfır olacaktır. Neyi, niçin yaptığımızın farkında olmalıyız ve zihnimizde bunu özümsemeliyiz ve e, bir değer üreteceğimize, bizim kıymetli bir varlık olduğumuzu ve bunu karşı tarafa da yansıtarak onlara değer üreterek günün sonunda ana hedef olan para e, kazanmaya da, cazip sürdürülebilir para kazanmaya da e, ulaşmak istediğimizin de her zaman için farkında olmalıyız. Bu sebeplerden dolayı da bütün mesaimizi bir bölgede hakim olabileceğimiz, hem fiziksel hem de zihinsel olarak bölgeye hakim olabileceğimiz bir bölgeyi seçmeliyiz. Tabii ki bununla beraber o bölge bizim beklentilerimize hem kişisel yapımız olarak hem de ticari fayda anlamında bize uygun bir bölge olmalı. Şu cümle vardır, hepimiz biliriz. Her şeyi bilmek hiçbir şeyi bilmemektir. O yüzden hakim olabileceğimiz, masaya oturduğumuzda karşı tarafa söz hakkı bırakmayacağımız, açık kapı bırakmayacağımız e, net bilgi netliğinde, seviyesinde olmamız gerekiyor. Bunun da yolu bütün mesaimizi o bölge uzmanı olacağımız alanda geçirmek. Hem teorik anlamda hem pratik anlamda. Umarım sizlere e, faydam olabilmiştir. Bana sorularınız olursa alt tarafta e, yorumlarınızı bırakabilirsiniz veya iletişim bilgilerinden e, bana ulaşabilirsiniz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, videomuzda görüşmek üzere. Selamlar.